bora ögeyle şiir Zavallı yıldız gözlüm bu kez alnından öpüyorum. Gidiyorum iki göz. Neden diye sormazsın biliyorum. Seni bu yüzden seviyorum. Gece uyurken açık olmasın üstün. Ayaza meydan okuma kalın giyin. kendi gider hatırası kalır. Evladiyelik değil, aşk dedi. Kirli sakallar mı sevdiğin günden beri hasat mevsimi gelmedi yüzüme. Ayrılık ensemizden hiç inmedi. Ellerimse başka ele teymet, Sana benden yalan yok bilirsin. Alnım açık gül yüzlüm. Hadi sil göz ve hakkını helal et yıldız göz. Ve hakkını helal et. Yıldız göz. <laughs> Ne bir ölüm ayırıyor bizi Ne de bir celse saate çekidiyorum Onurum elimde, gururum cebimde Ve seni şimdiden özlüyorum Sen şimdi bensiz akşamları sineye çekersin Gizli gizli ağlarsın biliyorum Kimseye yokluğumu belli ettirmezsin Seni bu yüzden seviyorum Paramız olacaktı ve boy boy çocuklarımız Şimdi ise gidiyorum Zenginlik hayallerimi fukaralara Baba olabilme özlemlerimi yetimlere bırakıyorum Bunlar hem vasiyetim Hem sonsuz anlama açıp görüyorsun Hadi sen de sil yaşları Ve hakkını helal et Yıldız gözlü.